Arkadaşlar, bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bu arada short videosudur. Bugün bu 3 videoya attığınız yorumları okuyacağım. Hızlıca başlayalım ilk videodan. Şimdi kim demiş bakalım. Bu arada isimleri de söyleyeceğim. Eren 777 GV şey demiş. SG Aminoğlu hileli oynuyor. Kardeşim küfür etme, ayıptır. Bak bildiririm seni, o yüzden adam ol. Bir daha küfür etme. Siktir git lan buradan. İkinci videoma Anonim ya ve destansı setler almıştım biliyorsunuz. Bu videonun yorumlarına da bakacağım. İnşallah küfür edenler yoktur. Yoksa ananızı severim. Heh, şimdi geldik bakalım. Bu arada isimlerinizi de okuyorum. Boşuna şey demeyin. Sonra isimlerimi niye okumuyorsun dersiniz. Abicim hadi artık. Heh, biri demiş ki Can Bekan. Can Bekan demiş ki oyun nasıl indiriliyor? İyi soru sormuş. Ben cevap attım. Kardeşim ben cevap attım. Okursun sen. Can Bekan ben attım onu. Umut Gaming demiş ki gören sancak gerçek PUBG. Kanka içerik amacıyla, yoksa şey yapın. Yoksa şey demeyeceğim. Gören sancak gerçek PUBG. Ama kanka bunu oynayınca da şey beğendim demiş. Can Bekan teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenen arkadaşa kocaman kalp gönderiyorum. Öpüyorum yanağından. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.